Tamamdır.
Geçiyorum. Aslında bu kabul kararlılıktan bahsetmişken tam da bağlantılı olabilecek de bir soru denk gelmiş oldu.
Hı hı.
Çok da güzel bir soru. Şöyle sormuş izleyicimiz. İçimizdeki ve derinlerde olan öfkeyi en sağlıklı şekilde nasıl boşaltabiliriz?
Şimdi çok güzel bir soru. Böyle bazen danışanlardan da geliyor. İçimde bir sinir var ya da içimde bir böyle şey var, boşluk var. Yani o içlerde ve derinlerde olan bir şeyi evet sadece siz fark ediyorsunuz ve o kadar kıymetli bir duygu ki o. Öfkeyle alakalı olan durumda Nihan Hanım, biz şuna bakarız. Öfkeyle alakalı olan durumun altında hayal kırıklığı mı var, üzüntü mü var, ne var ona bakmak gerekiyor. Çünkü öfke dediğimiz şey, hep diyorum ya ben, öfke aslında çok kötü bir şey değil. Öfkeyi böyle sanki böyle cehennemden çıkmış gibi düşünmeyelim sadece. Çünkü öfke gerçekten de rahmetli hali de var. Yani hatta dedim ya, hocamızdan hep bahsediyorum, Reyhan hocamız şey derdi, yani öfkeyle aslında değişim yapan insanlar öfkeli insanlardır. Yani bir dışarıya bakın, bir miting alanına bakın. Gerçekten de öfkeli bir kalabalık görürsünüz. Çünkü değişim isterler. Aslında değişim yapmaktır öfke. Yani ben bunu değiştirmek istiyorum. Bir şey yanlış gidiyor ve bunu değiştirmek istiyorum deriz aslında. Şimdi peki öfkenin altında hayal kırıklığı varsa, öfkenin altında üzüntü varsa bunlar nasıl oluyor? Şimdi bu hayal kırıklığı dediğimiz şey kişinin kendiyle alakalı olabilir, süreçle alakalı olabilir ya da gerçekten bir kişiyle alakalı olabilir. Eğer derinlerden bitmeyen, gitmeyen bir öfkemiz varsa lütfen bakalım. Bu anne babamızdan aldığımız bir örüntü mü? Çünkü çok güzel kopyala yapıştır yapan bir çocukluk dönemimiz oluyor. Hani biraz önce de bahsettim ya Nihan Hanım. Yani böyle çocukluk döneminde olan şeylerin yetişkinlik döneminde nasıl etkilediği, ergenlik döneminde nasıl etkilediğini konuştuk. Ya da aileden aldığımız şeylerin, anne babanın iletişim tarzını nasıl kendimize aktarıyoruz ve nasıl hal ve hareketlerimiz değişiyor. Bunun üzerine de konuşmuştuk. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığımız zaman bunun ilk önce altyapısına bakmak gerekiyor. Çünkü öfke dediğimiz gibi her zaman çok kötü bir şey değildir. Ama şu çok kıymetlidir. Öfkemi kontrol edemiyorum. Derinlerde bir öfke var ve bu çok gereksiz zamanlarda çıkıyor. Çok farklı, çok mutlu olmam gereken zamanlarda çıkıyor. İşte onu kontrol edemiyorum dediğimiz anda bu bize bir mesaj veriyor.
Evet.
Demek ki burada kontrolle alakalı bir şey var. Burada öfke o kadar güçlü ki sizin benliğinizi, kişinizi ve karakterinizi bile sarmış ve rehin almış durumda. İşte o zaman ne yapmak gerekiyor? Birincisi aile dinamikleri çok önemli. İkincisi hayal kırıklıkları yaşamış yaşamamış, o çok önemli. Üçüncü bir durum ise siz hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz.
Küçüklüğünüzden beri böyle oldu. Abiniz bir şey dedi, kardeşiniz bir şey dedi, anneniz bir şey dedi ama kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Sürekli bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Hakkınızı korumaya çalışıyorsunuz, sürekli bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ve o kadar çok tıkandınız ki sürekli artık diyorsunuz ki ben öfkelenerek çıkartayım bunu. Bir şey oluyor, konuşmak istiyorsunuz ama konuştuğunuz zaman duyulmayacağınızı, anlaşılmayacağınızı ve görülmeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Ben anlaşılmıyorum, o yüzden öfkeleneyim ve öfke bir noktadan sonra patlayacak hale geliyor. Şimdi eğer böyle bir durum, böyle bir örüntü varsa yanım bu çocuklukla alakalı ve çocukluk travmasının dahi çalışılması gereken bir şey. Çünkü öfke patlaması yaşamanıza sebep olan, öfkenin bu kadar yoğun olmasına sebep olan şey şu anki 30-40 yaşınız değil. 5 yaşındaki çocuk öfkeleniyor ve tutamıyor bunu. Diyor ya tam içler, içte ve derinlerde. İşte bu kelimelere çok dikkat etmek gerekiyor. İçte ve derinlerde ise çocuklukla alakalı size bir şey söylüyor. Diyor ki bu çok kronik, çok derinlerde ve muhtemelen çok geçmişe dayalı bir şey. Ki böyle bir durumsa ise olay çok daha farklıdır. Çalışmamız gereken şey daha çok travma odaklı bir çalışmadır. Bunun için de ACTA dediğimiz gibi kabul ve kararlılıkla çalışılabilir.
Hı hı.
EMDR dediğimiz yöntemle çok işe yarayabilir.
Kesinlikle evet.
Çünkü sebebini öğrenmeye gidiyorsunuz.
Evet.
Yani oraya aslında bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Hadi bakalım Ayşe, 3 yaşındayken ne yaşadın da sen bu hale geldin? 3 yaşındayken annene seslendin, bağırdın, duy beni ve duymadı, artık öfkeye mi seni sahip olmaya çalıştı?
Hı hı.
Hani buna dikkat etmek gerekiyor. Bunu tekrar regüle etmek gerekiyor. Çünkü neden? İnsan bir noktadan sonra yanalım en ufak bir şeyde bile patlamaya başlıyor. En ufak bir şey, niye ben dayanamıyorum en ufak bir şey? Küçük bir şey söyledikleri zaman bile benim artık ateş beynime sıçrıyor falan demeye başlıyor insanlar yani.
Evet.
Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman işte orada bunu fark etmek gerekiyor. Kendimizi işte o anda korumaya almak gerekiyor. Korumaya aldığımız zaman da zihnimizi ve bedenimizi de korumaya almak gerekiyor. Kişi bunu yapamayabilir. Buna gücü yetmeyebilir. Ama bununla alakalı durum artık patlamaya gelmesi uzmandan destek alınmasının daha fayda vardır. Ve şunu asla unutmayın. Öfkeli olan kişiler kötü insanlar değildir. Değişim isteyen ama değişimi nasıl yapabileceğini ya da süreci nasıl kontrol edeceğini bilemeyen insanlardır. Ve bunu da maalesef çocukluktan öğrenme ihtimalleri çok yüksektir. Burada dediğim gibi aile dinamikleri çok kıymetlidir bakmak ve aynı zamanda hayal kırıklıklarına mı sebep oldu? Hayal kırıklığı mı artık bir noktadan sonra bu hale getirdi?
Evet.
Devam edecek bir şekilde sürece bakmak çok daha kıymetli olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Bu sorudan sonra size bırakıyorum. Siz de ACT'tan, kabul ve kararlılıktan biraz bahsederseniz bununla alakalı.
Burada öfkeyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şehadet Hanım, Bunu daha önceki yayınlarımızda konuştuğumuzu düşünüyorum.
Hı hı.
Genelde öfke ikincil duygu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu bütün izleyicilerimiz kendi hayatında gözlemleyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Evet, salt öfkeden bahsedebildiğimiz gibi ikincil duygu dediğimiz bir durumda da karşımıza çıkıyor. Bu temeldeki bir ihtiyacı biraz daha örten ve ortaya çıkması daha kolay olan bir seçenekmiş gibi karşımıza geliyor.
Hı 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 hı.
Bu öfkenin arka planında hissedilen başka duygular ve genelde ihtiyaçlar oluyor. Tam da sizin örnek verdiğiniz gibi görülmemiş ve duyulmamış hallerimizde yaşadığımız sıkışmışlığın içeride kodlanmış belli başlı etiketleri var kendi üstümüzde ve bunlar üzerinden bu ihtiyaçları karşılama yönünde doğru yöntemleri de öğrenmediğimiz için yanlış yollarla bu ihtiyacı karşılamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu içimizdeki ve derinlerdeki öfke, tam da dediğiniz gibi bu kelimeler çok kıymetli. İşte biz de az önce bahsettik kabul kararlılıktan. Öfke patlamaları bir davranış sonucu olarak ortaya çıkmış ama bunun ortaya çıkmasının temellerinde ne gördük? Yani ne oldu da temelde sonucunda bu davranışla karşılaşıyoruz? Ve temelde yaşadığımız durumlar çoğu zaman bizim kontrolümüz dışında maruz kaldığımız durumlar olur. Doğacağımız aileyi biz seçemeyiz, yaşayacağımız yeri biz seçemeyiz, yetişeceğimiz ortamı biz seçemeyiz. Ama bunların etkisiyle beraber yetişmiş oluruz ve nihai olarak belli davranışlar gerçekleştiririz. İşte bu öfke patlamaları dediğimiz an bizim olmak istediğimiz insana bizi yaklaştırıyor mu yoksa bizi olmak istediğimiz kişiden uzaklaştırıyor mu? O zaman tam da burayla ilgili bir şekilde çalışmamız gerektiğini gösteren çok da güzel bir soru bence. Bunu fark etmiş olmak artık bununla alakalı destek almanın ne kadar bariz bir ihtiyaç olduğunu bize gösteren bir durumda.
Yani şey gibi sanki yani merkezimizden uzaklaşıyor muyuz, merkezimize yaklaşıyor muyuz?
Evet.
Şimdi orayı fark etmek çok kıymetli.
Evet. Evet.
Gerçekten bizi biz yapan şey aslında bizim kendi özümüz. Hani merkez dediğimiz şey özümüz. Özümüze yabancılaşıyor muyuz? Özümüze yabancılaşmaya başladığımız zaman zaten stresimiz artar, kaygımız artar, öfkemiz artar.
Evet.
Ama kendimizle alakalı bir bütün olduğumuz zaman bu gerçekten de bir noktadan sonra insanı kendiyle barışık hale getirir.
Evet.
Kendini olduğu gibi ve çevreyi de artık barışık hale getirir. Bunlar belki şu an günümüzde yok ama eski zamanlarda bu genelde şeylerdi. Böyle kişiler böyle tekkelere falan gidip kendini terbiye etme süreçlerine girerler.
Hı hı.
Yani orada içinde şey de vardır, işte alkolü de vardır, işte yanlış şeyler yapanı da vardır.
Hmm.
Yani orada bir noktadan sonra kendini tanımaya doğru, yani öfke patlaması olan, yani Aşırı kabadayı insanlar da olabiliyor ve bunlar da aslında oradan bir terbiye sürecinden geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi oradaki terbiye süreci birazcık daha farklı ama sadece örüntüyü anlamak adına anlatıyorum.
Hı hı hı.
Yani aslında terapistin yaptığı şey de orada kişinin gerçekten de barışmayı sağlayabilmesi, kendini kişinin potansiyelini fark edebilmesi.
Evet.
O kişiler belki birçok yanlışla şeyle o kapıyı çalıyorlar ki zaman zaman psikologlar da o kapılara maruz kalıyor. O kapılar çalınıyor bize de, o niyetle geliniyor.
Evet.
Ve orada bakıyoruz ki aslında kişinin kendi özüyle alakalı özden o kadar çok uzaklaşmış ki o uzaklaştığı şeyden nefret ediyor.
Evet.
Ben annelerin şunu dediğini duyuyorum. Böyle sinirli ve bağıran bir anne olmaktan nefret ediyorum.
Evet.
Ya da çocuğuma sürekli bağırmaktan nefret ediyorum. Ya da sürekli mesela istemeden olsa çocuğuma vuruyorum. Böyle bir anne olmaktan nefret ediyorum. Şimdi o nefret ettiği şeyi, onu uzaklaştıran şey neyse travmaları, acıları, üzüntüleri, hadi bakalım tekrar bir işleme alıyoruz ve özüne tekrar gelip kendine barışık hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
İşte asıl güzel taraf burasıdır. Kişinin kendiyle barışık olması dediğimiz şey, bu evrenin ya da bize verilen en güzel şeylerden bir tanesi özümüze dönüşecek olmamızdır.
Evet.
Bunu galiba söylemiştim yanına. Bir kitap okurken karşılaşmıştım. Çok da ilgimi çekmişti. Hatta danışanlara da bu hikayeyi anlatmıştım. Bir tane yazar, kitabın ismini hatırlayamadım. Belki hatırladığım zaman ileriki aşamalar tekrar söylerim.
Hı hı. Hı hı.
Yazar bir hastalık geçiriyor. Gözünü kaybetmek üzere. Ve başka sağlık sıkıntıları da var bildiğim kadarıyla. Hatırladığım kadarıyla kitaptan ve daha sonra o doktor bu doktor derken keşişlere doğru gidiyor.
Hı hı.
Keşişler nedir? Bunu bilirsiniz. Yani bu Tibet'te, Hindistan'da daha çok böyle monk dediğimiz böyle
Hı hı.
böyle turuncu giyinen, kendini hani kaşiş de deniliyor galiba, tam hatırlayamadım ama hani bunlar kendini terbiye eden, işte bir şeyler yemeyen, belki bizim zamanımızdaki hani eski Osmanlı topraklarına baktığımız zaman böyle hani Mevlana tarzı hani ya da bir Mevlana tarzı demesek bile hani böyle bir tekkeye kendini kapatan tarzda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunların dediğim gibi böyle bir dini şeyleri ya da bir ilahi inançlıkları, bir dini yok ama kendini terbiye etmeyle alakalı bir çalışmalar var, onlara gidiyor.
Evet.
Ve gerçekten de kişi böyle ona gidiyor, buna gidiyor, yükseliyor falan, gayet de iyi. Ama yine sağlık sıkıntıları devam ediyor, iyileşmiyor.
Seninle Başlamadı kitabı mı?
Hı?
Seninle Başlamadı. O kitabın ismi o mu?
Orada olabilir, tamam.
Çünkü orada da yine böyle bir hikaye, yani kendiyle alakalı arayışla ilgili bir şeyi var, hikayesi var.
Hikaye vardı. Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Evet. Hı hı.
Orada olabilir. Aynen öyle.
Hı hı.
Ve ondan sonra buradaki kahinler değil, yani keşişler ne söylüyor biliyor musunuz Nihan Hanım? Yani bazen bu kişilere hani şöyle de, yani kahin göze de bakabiliriz. Geleceği söyleyecek ya da fikir verme adına da olabiliyor.
Hı hı.
Bu keşişler diyor ki ona, Ailene geri dön.
Evet, evet, seninle başlamadı.
Seninle başlamadı kitabı, evet.
Kitabın adı. Hı hı.
Ailene geri dön. Ve kişi diyor ki ya ne alaka ya, ben ta oradan o kadar kilometre buraya gelmişim. Bu bana diyor ki ailene geri dön. Ve kişinin yanına 2-3 tane görüşüyor. Tek bir kişi söylemiyor. Birkaç kişi daha söyledikten sonra aynı şeyi söylüyor.
Hı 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 hı.
Ailene geri dön. Yani özüne geri dön. Merkezine geri dön.
Evet.
Dedikten sonra ailesinin yanına gidiyor. Tabii o süreçlerde anneyle konuşuluyor, babayla konuşuluyor. Tabii arada mesafe olmuş, zaman geçmiş. Bir noktadan sonra aileyle beraber zaman geçirdikten sonra kişi iyileşmeye başlıyor.
Evet.
Bununla alakalı bir bilgi. Şimdi neden bu bilgiyi anlatıyoruz?
Hı hı.
İsterseniz bu bilgiye bakın, isterseniz açın, bir sürü kitap var. Bunlar işte simyacı kitabı olur, işte Ferrari'sini satan adam kitabı olur. Birçok böyle buna benzer kitaplar da vardır. Lütfen bir bakın bakalım. Orada bize ne söylüyor? Orada bize söylediği şey aslında biz bir şeyi iyileşmek için o kadar çok uzağa gitmemize gerek yok.
Evet.
Özümüze dönmemiz için illaki de çok uzaklara giderek kendi özümüzü aramamıza gerek yok.
Evet.
Kişi gerçekten de kendi ailesine, kendi toprağına, kendi çekirdeğine gittiği zaman zaten orada şeyi bulur, sorunun cevabını bulabilir. İsterse bu yolculuk Nihan Hanım, çok uzun bir yola gidin ama dönmeniz gereken yer aynı olacaktır. Ya da bazen çok diplerinde olun. Ben dedim ki ben alemin dibindeyim, bir şeyim yok. Ama zihniniz o yolculuktaysa, hala özünüze gelemediyse orada değilsinizdir.
Hı. Evet.
Yani bazen danışanlarımız çok uzun yollardan yurt dışlarında olurlar. İşte yurt dışlarından hani orada mutlu olacağım diyorlar. İşte dünyanın farklı farklı yerlerine dağılıyorlar.
Hı hı.
İşte birçok görüştüğüm kişide bunu görüyorum.
Hı hı.
Yani ben burada mutlu olacağım, burada mutlu olacağım diyen kişinin aslında asıl mutluluğu bulacağı yerin kendi ailesi ve kendi ailesinin bulunduğu ortam olduğunu yıllar sonra fark ediyorlar. Bu neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü biz yetişkinlikten önce, yani ergenlik ve ergenlik sonrası dönemde bazen illüzyonda oluyoruz zihnimiz. Ha burası gerçekten beni mutlu eder.
Hı.
Annem bana bunu yaptı ve benim tek çıkış yolum babamdan ve annemden kurtulmanın burasıdır diye bakıyoruz. Şu ülkeye gideyim, şurada yaşayayım, başka bir şehirde yaşayayım diye bakıyoruz.
Evet.
Biz ne kadar tepkisel yaşayarak merkezimizden uzaklaşırsak o zaman gerçekten daha da büyük bir kaosun içine gidiyoruz.
Hı hı.
Ama merkezimizi, özümüzü merkez alıp, merkezimizde kalarak, nasıl bir örnek, bu örnek çok severim. Hani pergel örneği vardır. Pergelin bir ayağı özünde durur, sonra çevresini dönülür.
Hı. Evet.
Bu işte sağlıklı olan budur. Belki Mevlana'nın da yaptığı, hani Mevlana'da dönmelerde de yapılan şeyler budur. Bir ayak sabit kalır.
Hı hı.
İşte bu sağlıklı olan budur. Ama biz eğer ki deriz ki hayır iki ayağım da benim orada olacak.
Hı.
İki ayağım da zihin olarak böyle dediğimiz, asla özümde büyük sıkıntılar var dediğimiz anda biz oradan çıkamıyoruz zaten yani. Ne zaman ki biz o özümüzle olan problemi fark ettik, yüzleştik, Şimdi bunu tedavi etmem lazım dediğimiz anda işte istediğiniz kadar dünyanın öbür ucuna gidin.
Evet. Hı hı.
İşte o zaman mutmain olarak hayatınız devam ediyor.
Evet.
Ama eğer ki bizim iki ayağımızda her oradan oraya savrulursak bir rüzgar, en ufak bir rüzgara bile gidebiliyoruz ve maalesef en ufak bir kelime bile bizi çok kolay yıkabiliyor.
Evet.
İşte bu özünde olmak, ayağımızın özünde net ve sağlam durması bir ayağımızın. Bir ayağımızın ise gerekirse dünyayı dolaşması bu anlama geliyor. İşte zaman zaman fiziksel uzaklık bizi yoruyor, zaman zaman da zihinsel uzaklık bizi yoruyor.
Evet.
O zaman kendimize yabancılaşmaya başlıyoruz. Eğer kişiler bunu fark ederlerse izleyicilerimiz, özüm nerede ve ben neyden kaçıyorum, kaçtığım şey nereye doğru sürüklüyor beni diye bakarlarsa aslında kaçtıkları şeyin hayatlarına zahmet değil, rahmet olduklarını, hayatlarında büyümeleri için bir amaç olduğunu, gelişmeleri ve değişmeler için bir sebep, bir vesile olduklarını görürlerse işte o zaman değişim başlıyor.
Evet. Evet.
O zaman o öz o kadar ağır ve o kadar güzel geliyor ki kişilere ve daha çok kendilerine bütüncül hale geliyor.
Evet.
Diyelim, soruyu da bu şekilde cevaplayalım.
Ağzınıza sağlık Şehadet Hanım.